Herkese selamlar arkadaşlar, ben Furkan. Yani kaldığımız, yani aa, neyse konuşamadım. Empire Total War serine kaldığımız yerden de devam ediyoruz. Şimdi ee, kusura bakmayın biraz hızlı konuşayım derken böyle oluyor bazen. Şimdi geçen bölüm ne yapmıştık? Geçen bölüm bu kışlaları yükselttik arkadaşlar. Okulları yükselttik ve maliyeye devamlı yatırım yapıyoruz ve bütün donanmamızla artık pardon okullarımızla donanmaya yatırım yapmaya çalışıyoruz. Rusya şu aralar biraz rahat duruyor gibi. Yani en azından biz öyle tahmin ediyoruz. Yani hala şunları kullandığına göre maliyesi pek içler acısı, açıkça değil. Yani sen ne yapıyorsun? Sen burada mısın? Orayı salla. Bu ne? Bana düşüyor. Ya aslında dümenden şunu bir öldürebilir misin? Ne güzel hizmet edersin. Neyse gel. Sen Moskova'yı gözleyeceksin. Sen de köprü tutmuş. Lan senin köprün burayı tutmakta amaç ne yani? Gel şurayı tut bari. Deli midir nedir? Seni madenlere götürüyorum arkadaşım. Sen orada anca iş yaparsın. Şimdi arkadaşlar bak. Yeni kışlamız kuruluyor. Bu kışla kurulurken de bir yandan da artık askeriyeye abanmamız lazım. <clears throat> Askeriye abanırken de maliyeyi de unutamayız. Yani bakın zaten bunu da unutmamak adına bunları yaptık. Şimdi bu yeni yolları açmamız lazım. Ha, güçler ayrılığı ve bunu da yapmamız lazım. Yapacağız, yapacağız. Hepsini yapacağız. Hepsini yapacağız. Şimdi bir turumuzu atlayalım. Aa biz vergileri düşürmedik değil mi zenginlere? Dur onları düşürürüz. Ya fakir daha çok fakirlesin diye değil, yani zengin daha çok zenginlesin diye değil. Zenginler şimdi ticaret erbabı arkadaşlar. Şimdi ticaret erbabı oldukları için yani ne kadar çok ticaret ülkemiz için o kadar iyi. Yani bu adamları vergiyi biraz düşük tutuyorum ki daha çok ticaret etmek istesin. Böylece kasamıza yani daha fazla para gelsin, sürümden kazanalım yani onu demeye çalışıyorum. Ama Lehistan iyi savundu, biraz yırtındı ama ya Lehistan çok değişik bir çar arkadaşlar. Gerçekten iyi derece dayanabilse ve gerçekten hani nasıl söyleyeyim size, teknolojisini yetiştirebilse Prusya'ya baş eder. İkisi birlikte birbirine baş eder. Ama işte lazım. Bir de biz Lehistan'a doğru genişlediğimiz zaman arkadaşlar askeri binaları sıfırdan yükseltmek zorunda kalıyoruz. Bu da ilk elden bizim orada otorite sağlamamızı engelliyor. Çünkü Lehistan toprakları çok fazla şey bir toprak değil böyle, hani savaşlarda geçtiği için devamlı askeri binalara abanıl, abanılmış binalar olmuyor genelde. Bakalım bu seyirde ne yapacak? Bakalım hiçbir şey yükseltmiş mi? Ceneviz Meneviz bir şeyler uğraşıyor, Ceneviz bir şeyler uğraşıyor ama az imam, Bosna'da imam çıkmış. İyi. Bunu gelelim şuraya.
Gel bakayım. Şimdi on sekiz tur bu var. Tamam. Hemen şu binaları yükseltelim. Binalarımız olsun. Seni de yükselt. <clears throat> Ya direkt burada okul açar mıyız? Hiç belli olmaz bana, biliyor musun? Aç. Yükselt. Buraya yap. dört bin değil. Dur. Buraya da iki bin verip mi? iki bin ver, tophane yükselsin. Cami orada duruyor işte. Ya böyle yapmak zorundayız arkadaşlar. Başka şansımız yok. İyi iyi güzel. Aferin lan. Aferin. Direkt buraya geçmiş. Bu topçuluktan direkt şunlara bunlara geçecek. Güzel güzel güzel. Ya donanma üç beş üç beş gidecek arkadaşlar. Başka şansımız yok. Böyle böyle büyüyeceğiz. Bak bunu yapacağız, bunu yapacağız. Bu yedi tur. Tamam bak bunu yaptıktan sonra biraz rahatlayacağız. Çünkü biz burada bak bayağı büyük gemiler inşa etmeye başlayacağız. Donanmamız büyüdükçe biz de büyüyeceğiz. Anadolu'da yeni liman. Tamam onu sonra hallederiz. İşte bak gelirlerimiz on sekiz bin, hatta bunu düşürelim, kaça düşüyor? on altı bin bak, on altı bin çok büyük bir para değil. Pardon, çok düşük bir para değil, yanlış söyledim. Çok düşük para olmadığı halde yetiştiremiyoruz. Bakın görüyor musunuz? Hani teknolojik ilerleyince nereye para harcayacağını insan yetiştiremiyor. Ve bakacaktık. En son yüzde elli yedi olmuş yani kabile sevgisi. Arkadaşlar bir dakika bir şey deneyeceğim. Şu adamı, adam çok iyi de şunu bir atacağım ben buraya. Al. Bu mu daha iyi? beş yıldız tamam. altmış ikiye çıktı. Güzel. Güzel. Güzel, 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 güzel. Yani halkın beğenmesi de iyi arkadaşlar. Halkın beğenmesi de iyi. Halk ne kadar beğenirse bizim işimize o kadar gelir. Gerçeği de söyleyelim. Yalnız bütün şehirleri de tam kapasite yükseltiyoruz ha. Vallahi billahi. Şunlar zaten yükselmiş. İşte yükseltebilecek gücümüz var arkadaşlar. Gücümüz olmasa neyle yükselteceksin? Ekonomik gücün olmasa neyle yükselteceksin? Ama biz de iyi derecede ekonomiye yatırım yaptık. Yani varımızı yoğumuzu ekonomiye yatırdığımız için ve eğitime yatırdığımız için bugün bunun sefasını sürüyoruz. Eğer olmasaydı bak, bak limanlarımız yükseldi. Ne oldu? Gelirler arttı. Limanlar yükselince hop gelir artıyor. Şimdi mesela bak tersaneleri yükselttik.
Daha da yükselteceğiz. Bu tersaneler çok bir işe yaramıyor. Yani dördüncü seviyeye çıkartalım. Biz zaten limanlarımızda çıkartabiliyoruz. Aa, beşinci seviye çıkartabiliyoruz pardon. Tamam, dördüncü seviye. Yani çok da büyük bir gemiler değil bunlar. Asıl şunu açtığımız zaman, hani Dry Dock diyor ya, asıl bunu açtığımız zaman gerçekten bak üçüncü seviye, ikinci seviye bak seksen altı topu var. Üçüncü seviye yetmiş dört topu var. Yani bunları açmamız lazım. Hatta şu işte deniz hastanesi, denizci hastanesi, bak şu birinci seviye. Abi şuna bakar mısın? yüz altı topu var. Veya Amiral'in birinci gemisi, yani yüz altı üç yüz yirmi dört asker. Bak burada ateş güçleri değişiyor. Amiral gemisi olunca beş yüz dörde çıkıyor. Ateş gücü falan. Yani arkadaşlar kısacası böyle böyle ilerleyeceğiz. Bakalım bakalım bakalım. Şimdi ya Ukrayna'yı neredeyse full level yapmışız da şuraya bir sur mu inşa etsek ya? Dur bakalım, dur. Dur bakalım, halledeceğiz. Halledeceğiz. Şu Avrupa doktrinini bir araştırılsın da. Şunlar bir araştırılsın. Oradan halledeceğiz bir şeyler bak şimdi. İzlenmeye git yavrum, git git. Şimdi arkadaşlar farkında mısınız? Bakın felsefe bölümünü yaptığımız zaman böyle işte aydınlan. Aa bak hep Hollanda isyan ediyor orada ya. Yani böyle böyle azalacak. Dirençleri böyle böyle azalacak. Başka türlü bakacaklar devamlı Fransızları yurtlarına atamıyorlar. Böyle böyle azalacak. Ay ay. Avusturya bir şeyler deniyor. Prusya, Prusya çok kötü bir hezimet aldı. Ben Prusya'nın yani Polonya'yı bu kadar kötü şey yapacağını düşünemedim. Yani gerçekten Lehistan şu aralar iyi bir savaş veriyor. Bir tek Batı Prusya'yı kaybetti galiba. Yani Prusya gibi bir askeri deve bence çok iyi savaştı yani Lehistan. Çok iyi. Normalde bu kadar savaşamaz Lehistanlılar. Ya daha doğrusu Polonyalılar. Çok iyi savaştı. Hani hakkını yemeyeyim, çok iyi savaştı abi. Ne? Irland. Şimdi arkadaşlar dünyanın dört bir yanında yükseltmeler yapınca haliyle insanlar bir tuhaf oluyor. Şimdi bu ne? Tunus'ta. Ha, yükselt. Demircilik yükselmiş. Tamam, hemen bunu ikinci seviye yükseltelim. Sanayi büyüsün. Halk ne kadar büyürse bizim işimize o kadar gelir. Bu ne? Mitres. Ha. Hangisi? Avranos Sa Sadık.
Bu isimleri çok mu arıyorsunuz ya? Ha, asilzadeler. Sevmeye başlamışım daha çok. No problema. Bu ne? Yalnız bu da bayağı iyi. Bakayım. Olsun olsun, böyle olsun, böyle olsun. Şimdi ha bunlar da burada. İki turdan sonra biz sizi şuralarda şuralarda vereceğiz. Arkadaşlar böyle böyle olacak. Bakın Avrupa doktrini hazırlandı. Güzel. Artık Nizam-ı Cedid'i diğer tur işte şu iki araştırmayı yapıp on altı tur sonra da Armistice'in artık burada bunu basabileceğiz. Bunlar çok kuvvetli arkadaşlar. Yani böyle göründüğüne bakmayın. Gerçekten kuvvetliler yani. Abi uygun adım marş bile yürüyemedi bir dönem Yeniçeriler. Hemen şurada camilerimizi yükseltelim. Hemen camilere yatırım yapalım ki azıcık milletin dini imanı artsın. Dinsiz imansız gavur gibi geziyorlar ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İslamcılığı seçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Allah razı olsun hocam. Sen iki şey misin? Hemen git. Iiii. Allah seni top etmesin. Tamam. Ben de diyorum burada niye diyorum bir şey olmuyor. Meğerse millet hocayı beğenmiyormuş ki. Allah'tan hani orta boy medrese yaptık da milletin azıcık gözüne soktuk. Bunları da hep yükseltelim. Ya bu hep cami yükseltiyoruz, anlıyorum biraz ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Cami de lazım yani, milletin imanı da lazım. Camileri yükseltelim ki. Ne? on sekiz. Bu ne? İyi, iyi. Ermenilerde bayağı iyi var. Şurayı da yükseltelim ki Anadolu rahat etsin. Siz neye ayaklanıyorsunuz? Hiç yoktan. Kebap. Tamam, ben şimdi buraya bir ticaret limanı daha kurayım. Anadolu'da ticaret limanı daha da artsın. Anadolu ticaretin beşiği olsun arkadaşlar. Anadolu yani zenginliğin, refahın beşiği olsun. Büyük medrese inşa edelim ki bunlar işimize yarasın. Buraya okul kurayım mı? Abi okulu kurmamız gerekebilir. Şurada da cami kurarız. Şu Asvan mıydı? Darnah diye bir yer açılıyordu genelde ama Darnah dediği neresi? Damah var. Bir yer açılıyordu ya sanki. Asvan mı açılıyormuş? Darnah dediği acaba Damah mıydı? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bakayım.
Damah mı Darnah mı? Ben Damah herhalde. Ben mi yanlış okuyorum? Damah herhalde, Damah. Neyse. Yani orası açıldı. Tamam, oraya bir okul kurduk. Şimdi arkadaşlar buradan gelen bütün alimleri, ülemayı buraya biz çekeceğiz. Burası Afrika'nın bilim merkezi olacak. Böyle böyle arkadaşlar büyüyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ha, daha sonra ne olur? İhtiyaç duymazsak yıkarız. Yani sonuçta bak Anadolu'da iki tane var. Yıkarız abi, sorun değil, no problem. Hatta Anadolu'dan bir tanesini yıkıp oraya geçirebiliriz yani ileride. Anadolu rahatlar. Yani on sekiz hani turdan on sekizden dokuza düşer, direkt rahatlar nüfus yani. Bakalım bunları, bu da bir tur kalmış, güzel. Üsküp'e hemen bir şey inşa ederiz. Güzel güzel, hadi atlayalım turumuzu. Emirlerim, emirlerim yok şu an. Yani varımı yoğumu varımı yoğumu yatırıyorum. Avusturya bir şeyler deniyor orada. Prusya da aynı şekilde. Ya o değil ama Prusya çok fazla şey var. Lehistan bizden bir şeyler dileniyor. Kusura bakma birader. Çok fazla düşmanım var ama uğraşamayız seninle. Ya sen ne biçim devletsin? Azıcık yükselsene şu ekonomini ya. Ama gerçi yükseltecek fırsatı olmadı adamın. Şimdi hakkını yememek lazım. Yükseltecek fırsatı olmadı. Prusya ile Avusturya denilen iblis hemen saldırdılar adama. Korsanlar Allah'a şükür Afrika'da ve Amerika'da, bizde değil. Bakalım. Arkadaşlar şöyle bir tarihi bilgi verelim. Normalde burada Deli Petro devrinde hani Moskova başkent gibi gözükse de aksine Deli Petro devrinde başkent Sankt Petersburg'a taşınıyor. Yani bu sarayların hepsi aslında burada yapılmak isteniyor. Ve yapılıyor da. Sankt Petersburg gerçekten çok güzel bir şehirmiş arkadaşlar. Ben fotoğraflarını falan gördüm. Yani insan gerçekten hayret ediyor ya. Hakikaten hayret ediyor. Yani bu kadar güzel bir şehir. Burada hemen bir şey yapabiliriz. Çok az arkadaşlar. Çok az yani. Aşırı güzel ve metrolarını falan görmüşsünüzdür. Ya bu nasıl bir metro? Yani tarihi eser gibi, inanılmaz. Hemen şurayı da yükseltelim.
Aa, şunları yükseltecektik biz. Hemen yükseltelim. Yani arkadaşlar gerçekten tek kelimeyle muazzam. Tek kelimeyle muazzam. Yani gerçekten bunlar ne? Ha, balıkçı. Tamam. No problema. Bu ne? Kıtlık. Kıtlık büyüyormuş. Almasak ya bir şey olmaz. Zaten senin büyüyecek bir kasaban kalmadı. Sanayiden kapatırsın bu arada. Bak sana büyük bir fabrika sanayi kuruyorum. Kil sanayisi kuruyoruz bu arada Filistin'de de. Ha, şunlar da açılacak. Güzel güzel bak. İngilizlerin bu konularda bize teknolojik ilerisi var bak. Adamlar bize fark atmış. Bak görüyor musunuz? Bunları, bunları bizim kapatmamız lazım. Kapatacağız Allah'ın izniyle. Şu ikisini yaptığımız anda üçten biri düşecek. Hemen şuraya yöneleceğiz. Konya ile veya işte Kozani'de olabilir. Kozani'yi iyi ki buraya vermişiz bu arada. Hemen bakalım Fire and Rank. Güzel güzel. Şunu da direkt buraya vereceğim arkadaşlar. Bu kim? Konya. Konya'yı vereceğim direkt buraya. Bunu da araştırmamız iyi oldu. Çünkü obüs toplarımıza yeni bir atış stili arkadaşlar. Savaş meydanlarında işimize yarayacaktır. Yavaş yavaş bakalım burada ne var? Deliler obüs topları on sekizlik ne? Humbaracılar. Bunlar da fena değil ama humbara atıyor mu ki bunlar? Deneriz ama iki tur ya. İki tur uğraşamam seninle. Tamam neyse. Kalsın. Bu turu bir atlayalım. Bir şey yok canım şu an. Sen orada gözetle, bizim işimize yara yeter. Yani gerçekten Avusturya bizden teknoloji koparmanın peşinde. Baktı ticaret koparamıyor. Rusya ile hayır, sana yapamam. Seninle yapamam. Balkanlar boş şu an.
Ermenistan'da imam çıkmış. Çok güzel. Hanginiz daha iyisiniz? Sen daha iyisin. Sen hemen Gürcistan'a git. Burayı yükseltelim. Amin amin, şükür olsun. Hemen şu camileri yükseltelim. Arkadaşlar camileri bilerek yükseltiyorum ki halk çabucak İslam'a geçsin diye. Mutluluklar da artsın yani. Ee, bu da artıyor mu? Evet. Bakalım artacak bir şeyler var mı? Şunun bir tur kalmış. Güzel. Tamam. Buna da hemen bir sanayi kuralım. Abi gerçekten dört bir yana sanayi kuruyoruz. Bütün Kuzey Afrika bolluk bereket içerisinde. Enayi. Bir İngiliz-Türk savaşında ben orayı alacağım. Bu ne? Tripolia. Tamam, bunu da yaptık. Ee, Anatolia. Tamam, hemen bunları yükselt. Ha bak buradan geliyor Gürcistan. Normalde alıp buradan geliyordu. Ama ne yaptı? Gürcistan Anadolu'dan buradan Sinop limanından getiriyor Gürcistan mallarını. Böylece yol kısalmış oluyor. Yol kısalmış oluyor. Çok iyi de şu şuraya azıcık asker basmamız lazım. Bu ena, bu namussuzlar burada isyan edecek. Buraya da hemen bitirelim de sınırlarımızda ordumuz tam kapasite olsun. Bakalım şurada da iki obüs basmak istiyorum. Yani Rus sınırına yakın olsun ki. Avusturya sınırını da yavaştan yığınak yapacağım. Ah, Venedik'te bir savaş gerekir mi? Henüz değil. Bunu da doğru kaptanıymış. Henüz değil. Donanma reisi. Iy, bunlar ne böyle? Allah seni kahretmesin. Şunları hemen yak. İki gemi yapalım madem sana ya. Ben de donanma var zannediyorum. üç beş iki tane varmış. Allah kahretmesin. Ben de diyorum ki bizim bu dümenden donanma abi bizden üç katı ya. Şaka mı bu? Ne yaptılar? Yemediler, içmediler. Asker mi bastılar bunlar? Ekonomide biz bir tık ilerideyiz. Biz aydınlanmada da ilerideyiz, donanmada da ilerideyiz. Onlar tek askeri ilerideler.
İyi, güzel. Güzel, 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 güzel. Siz aslında yapsanız mı? Şimdilik değil. Siz gelin şuraya. Sen ne yapıyorsun? Sen Hacı abi, sen şunu yap. Buradan da buraya geçersin. Çünkü artık bu teknolojiyi büyütmemiz lazım. Geri kalıyoruz yani. Bütün Avrupa'dan, bütün Batı'dan geri kalıyoruz. Yapmak zorundayız. Neyse arkadaşlar, yirmi iki dakika olmuş. Yani şimdilik bu bölümü burada noktalayalım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviyorum sizi.